on ikinci ayet ve yine Yuhanna üçüncü bölüm on beşinci ayet ve yine Yuhanna üçüncü bölüm otuz altıncı ayet ve birinci Korintliler on üçüncü bölüm on üçüncü ayet. Bu ayetleri size her birisini sırayla söyledim. Tabii ki bu ayetlerin içerisinden bazılarını sizlere okuyacağım. Bazılarını hiç okumayacağım. Zaten okumadığımı zaten siz anlayacaksınız arkadaşlar. Yani e, ben anlatırken zaten herkes her şeyi anlayacak. Ne demiştik? Öncelikle Paskalya bizim için neydi arkadaşlar? Paskalya bizim için bir milattı. Aslında bir milat. Zaten on ikinci bölüme baktığınızda orada zaten Tanrı söylüyor. Bu milat diyor. Yani milatın olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü diyor ki bugün sizin için birinci yılın birinci günü birinci ay. Yani her birisini başlatmış. Kimle? Mısır'dan çıkışta Musa ile birlikte başlatmış. Yani kurtuluşunuzun geldiği an diyor. O yüzden de bu bir milattır. Yani tarih sıfırlandıysa bunun adına milat deniyor. İşte biz burada baktığımızda Paskalya Bayramı ne dedik? Mayasız, yani hamur, hamursuz bayram diye geçiyor. Ve baktığımızda ne görüyoruz? İsa'nın Paskal'da evet fısıh kurbanı olduğunu ve bir milat, yeni bir milat başlattığını görüyoruz. Ve İsa bize diyor ki ben yeni bir milat başlattım ve siz tövbe ederseniz, tövbe ederseniz diyor kurtulacaksınız diyor. İşte biz de bu Paskalya Bayramı'nı bugün kutlayan bütün insanlar için söylüyorum. Eğer tövbe ettiyseniz, iman ettiyseniz, sözünü dinlediyseniz ve yeniden doğduysanız bu Paskalya Bayramı sizin için. Ama yok, siz tövbe ettiniz, iman ettiniz ama söz dinlemediyseniz sizin için bu Paskalya Bayramı'nın sokaktaki sıradan bir insanın bayramıyla aynı bayram sayılır. Yani hiçbir fark olmayacak. Çünkü neden? Nedir önemli olan? Önemli olan sözü dinlemektir. Baktığımızda şöyle görüyoruz. Diyor ki Matta üç bir ikide Yahya diye bir adam ortaya çıktı ve tövbe edin diyor. Göklerin egemenliği yakındır. Yani göklerin egemenliği, yani göklerden artık bundan sonra insanlara hakimiyet kurulacağını söylüyor. Ve o yüzden de diyor ki tövbe edin diyor. Peki tövbe etmek ne demektir? Arkadaşlar öncelikle baktığımızda tövbe etmenin ne demek olduğuna bakmamız gerekiyor. Tövbe etmek bir insanın ben her konuda şu güne kadar olan, bakın bugüne kadar olan bütün yaşantımda suçluyum demektir. Manası budur. Yani ben eğer tövbe ediyorsam bir konuyla alakalı, birisi bana diyorsa ki bu konuda suçlusun tövbe et, o konuyla ilgili olan her şeyi kapsar ve hiçbir şekilde hiçbir haklılığım olmadığını ve tövbe ediyorum. Yani tamamen suçluyum demektir. İşte imanla ilgili tövbe ettiğinizde ise Yahya'nın çağırdığı, bugüne kadar yaşantım benim yanlıştı diyorsunuz. Yani herhangi bir konu değil, dikkat edin bakın.
Yani aklınız başınıza erdikten sonraki andaki yaşantınızdan dolayı tövbe ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bugüne kadar olan yaşantım benim tamamen yanlıştı. Baştan sona kadar yanlıştı ve ben tövbe ediyorum. Yani yaşantımın yanlış olduğunu kabul ediyorum demektir tövbe etmek. Yani iman tövbesi bu manaya geliyor. Ama herhangi bir suç işlemişsinizdir bir konuyla alakalı tövbe ediyorsunuzdur. O sadece o işlediğiniz suçla alakalıdır. Ve orada bir iman konusu yoktur. Sadece işlediğiniz bir suçu kabul etmenizle ilgili bir durum vardır. Fakat Yahya'nın çağırdığı tövbedeyse, Yahya ve daha sonra göreceksiniz ayette okuyacağız. İsa'nın çağırdığı tövbedeyse ne var? Yaşantınız var. Yani o güne kadar, gel tövbe edeceğiniz güne kadar olan yaşadığınız hayat var. Aklınız başınıza erdikten sonraki yaşadığınız hayat var. Aklınız başınıza erdikten sonraki yaşadığınız hayatla ilgili diyorsunuz ki ben tamamen yanlış yaşadım. Hiçbir şekilde doğru hiçbir şey yoktu bu işin ve tövbe ediyorum. Yani suçlu olduğumu kabul ediyorum. Böyle bir yaşantı yaşadığım için suçlu olduğumu kabul ediyorum. İşte tövbe kelimesinin manası budur. Yani tövbe kelimesinin manası şu değil. Ben tövbe ediyorum, günahlarımdan dolayı İsa'yı kabul ediyorum. Böyle bir tövbe olmaz. Böyle bir tövbe dediğinizde size göre günah olan, size göre günah olmayanlar var işin içinde. O yüzden de siz bütün yaşantınızı ortaya koyuyorsunuz. İmanla ilgili tövbe ettiğinizde. Yani diyorsunuz ki ben artık bugüne kadar yaşadığım bütün yaşamın tamamını Tanrı'ya göre yaşamadığım için tövbe ediyorum diyorsunuz. Bitti. Konu kapanmıştır. Yani artık bunun bir kısmı başka türlü, bir kısmı başka türlü. Efendim daha önce